Herkese merhabalar. Ben Pelin. Ee, bu da benim kedim Gümüş. Size Gümüş'ün e, hamilelik sürecinden, karnındaki bebişlerden, bebişlerin doğum aşamasını ve büyüme aşamasını çekmek istiyorum. Şimdi Gümüş'ü izlemenizi istiyorum. <laughs> Gümüş çok sakin bir kedi arkadaşlar. Gümüş'ün hamilelik sürecini size anlatacağım. Biz Gümüş'ü e, erkek kedinin evine verdik. üç gün kaldı. Gümüş şu anda hamile. Yaklaşık kırk günlük hamile. Gümüş hamilelikte nasıl değişti? Size bunları anlatayım. Gümüş normalde çok iştahsız ve çok zor yemek yiyen bir kediydi. Biz ona mamadan başka bir şey pek vermedik. Veterinerimizin tavsiyesi buydu. Vermezseniz daha iyi olur. Arsız olmaz, sofraya çıkmaz, herhangi bir şey istemez sizden. Hem onun için daha sağlıklı hem de vermezseniz iyi olur dedi. Şimdi biz Gümüş'e normalde sadece mama, su, arada sırada tavuk ve balık veriyorduk. Ama Gümüş hamile olduğundan itibaren, yani bu kırk günlük süreçte iştahı acayip derecede arttı. Mamamızı değiştirdik. Normalde e, yetişkin bir mama yiyordu. Şu anda anne ve bebek mamasını aldık. Yaklaşık on beş gündür anne ve bebek mamasını yiyor Gümüş. Yiyor, hiçbir sıkıntı yok. Ama biz bunun yanında Gümüş'e malt artı vitamin artı ekstradan bir vitamin daha veriyoruz. Tavsiye ediyorum. Vitaminin bebeği geliştireceğini düşünüyorum. Bebeği veya bebekleri. Şu anda kaç tane var burada bilmiyoruz. Hafif göğüslerinde büyüme oldu. Gümüş'ün sakinliği hep böyle arkadaşlar. Çünkü Gümüş sürekli uyuyan bir kediydi. Ama hamilelikten sonra Gümüş'te ekstradan bir sakinlik oldu. Mutlu, istediği gibi yatıyor, kalkıyor. Ama genelde yirmi saat uyuyorsa dört saat kesinlikle yemek ve su yiyor, su içiyor. E, Gümüş'ün e, size sakinliğini daha anlatmama gerek yok. Çünkü Gümüş hep böyle yatıyor. Hamile olduğundan beri daha da çok yatıyor. E, Gümüş, e, Gümüş'e yer hazırlayacağız. E, bir doğum için e, kutu yapmayı düşünüyoruz. Sonra da bebeklerin e, doğduktan sonra onların yatacağı yeri de hazırlayacağız. Bunların hepsini video çekmek istiyorum. Ama e, sizden de abone olmanızı ve like atmanızı bekliyorum. Yorum yapın, e, bildirim zilini açın ve açmayı unutmayın ki ben de bu videoların devamını çekebileyim. Gümüş bir Scottish, dört yaşında, şu anda mutlu bir hamilelik geçiriyor ve şu anda da uyuyor. Onu çok fazla rahatsız etmek istemiyoruz. Sizden dediklerimi yapmanızı istiyorum. İyi günler, hoşça kalın.